Bazı zamanlar internette dolanırken karşıma inanılmaz kuş fotoğrafları çıkıyordu. O kadar inanılmazlar ki ilk başlarda tamamen reddediyordum. Yok artık diyordum ya, böyle bir kuş olamaz. Kesinlikle photoshoplanmış fotoğraflar bunlar. Hayal ürünü şeyler. Çünkü öylesine renkli, öylesine baş döndürücü kuşlar ki ancak bir çizgi film karakteri falan olabilir diyordum. Sonra sonra fark etmeye başladım ki kocaman bir yanılgı içerisindeymişim. O mümkün olamaz dediğim kuşlar aslında henüz farkında olmadığım binlerce kuş türünün görünen ufak bir yüzüymüş. Açıkçası yaşadığımız gezegen beni her an hayrete düşürüyor. Yapılan araştırmalarda dünya üzerinde yaklaşık olarak 8.7 milyon farklı tür canlı yaşadığı düşünülüyor. Ve bu canlılar içerisinde sadece 1.2 milyon tür keşfedebilmişiz. Yani ne olduğunu bulup sınıflandırmış ve isimlendirmişiz. Geri kalan milyonlarcasını keşfetmek için de en az 1000 yıla daha ihtiyacımız olduğu düşünülüyor. Hayal edebiliyor musunuz? 8.7 milyon farklı tür canlı. Ben pek hayal edemiyorum. Ama görselleşmiş hali gözlerimin önüne gelince de tamam diyorum, inandım. Bu konuda da şüphesiz en başarılı işleri Birleşik Krallık Yayın Kuruluşu BBC yapıyor. Hayallerimizde bile canlandıramadığımız o canlıları çektiği inanılmaz belgesel gösterileriyle gözlerimizin önüne seriyor. Hem de bunu yaparken eski belgesellerdeki o monoton şeylerle değil de oturduğunuz yerde sizi heyecanlandıran görüntülerle gerçekleştiriyor. Aramızda hala izlememiş olanlar varsa 7'şer bölümden oluşan Afrika, Mavi Gezegen, Yeryüzü, Av, Kuş Bakışı Dünya belgeselleri kesinlikle izlemeniz gereken görüntüler. En az bir tanesini baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Bu milyonlarca canlı arasında benim en çok dikkatimi çeken de anlayacağınız üzere kuşlar. Dünya üzerinde bilinen 10 binden fazla kuş türü var ve giderek de büyüyorlar. Öyle her gün yeni bir kuş keşfediliyor gibi değil ama her yıl 3-5 tür keşfediliyor diyebiliriz. Bazıları da yeniden keşfediliyor. Yani aslında o kuş türünün tükendiği düşünülüyor ama aradan geçen uzun yılların ardından aslında o türün tükenmediği ortaya çıkıyor. Örneğin mavi gözlü yer kumrusu. 2015 yılında Brezilya'da yeniden keşfedilen türün son görüldüğü günden bugüne 74 yıl geçmiş. Yani 74 yıl boyunca hayvan orada bir yerde gizlenmiş aslında. Kimse kendini göstermemiş. Beni en çok heyecanlandıran ise yepyeni bir tür keşfediliyor oluşu. Şanslıyız çünkü geçtiğimiz haftalarda yepyeni bir tür keşfedildi bile. Adlarını pek duymasak da yaptıkları işler bizi büyüleyen, özellikle cennet kuşlarının görüntülenmesinde dünya çapında otorite olan isimler. Tim Laman ve Ed Scholes tarafından.
But I knew I couldn't do it alone, and I started looking into who was doing research in the field. I learned about Ed's work. He'd received a grant from the society a couple years before, and he was off in New Guinea making expeditions and using this rather primitive video technology you see there.
Bu ikili tam bir efsane. Yağmur ormanlarında adım atmadık yer bırakmamışlar neredeyse. Dertleri de belli. En gizli, en özel kuşların hiç görülmemiş davranışlarını görüntülemek. Bunca yıldır yapılan 10 çalışmanın sonucu da hak ettikleri gibi yeni bir tür oldu elbette. Endonezya'nın Batı Papua dağlarında yaptıkları çalışmalarda türü hem ilk keşfedenler hem de ilk görüntüleyen kişiler oldular. Görüntüledikleri an ise daha da büyüleyici. Erkeğin kur dansı.
And when the males perform their dances for a female, the vogelkop forms circles with a quick gliding sidestep.
Kuşun ismi pek afilli. Vogelkop Superb Bird of Paradise, yani Vogelkop görkemli cennet kuşu. Vogelkop ismi kuşun Endonezya'da yaşadığı yarımadadan geliyor. Ve sadece bu bölgede bulunuyor bu kuş. Yani endemik bir tür. İlk baktığınızda ya ben bu kuşu nereden biliyorum diyebilirsiniz. Tanıdık gelebilir size. Normal, çünkü çok yakın bir akrabası var bu türün. Onun adı da Greater Superb Bird of Paradise, yani büyük görkemli cennet kuşu. İlk bakışta oldukça benzer gözüküyorlar. Ama dikkatli baktığınızda en önemli fark doğrudan gösteriyor kendini. Tüylerini kaldırdığında ortaya çıkan hilal şekli. Büyük görkemli cennet kuşunun elips şeklinin aksine hilal şeklindeki bu tüyler yakın akrabasından ayırıyor kendini. Kolayca hem de. Fazlasıyla görkemli, fazlasıyla hayret uyandırıcı değil mi sizce de? Ben çok etkileniyorum. Diyebilirsiniz ki hani yeni bir tür keşfedince ismini keşfeden kişi koymuyor muydu? Haklısınız ama o işin o kısmını tam olarak bilemiyorum. Belki halihazırda yakın bir akrabasının oluşundan, belki de keşfeden bilim insanlarının alçak gönüllülüğünden ismi bu şekilde. Dünyada bunlar olup biterken yok mu kardeşim Türkiye'de yeni keşfedilen bir kuş diye sorabilirsiniz. Vogelkop görkemli cennet kuşu gibi yepyeni bir kuş keşfedilmesi çok zor olsa da Türkiye'de bazı kuş türlerini ilk kez gözlemleyen olanlar olabiliyor. Türkiye sahip olduğu jeopolitik konum itibariyle Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü görevi görmektedir. Şaka şaka. Tam olarak öyle değil ama Türkiye'nin sahip olduğu konum gerçekten de önemli. Üç kıtanın birleşim noktasında bulunuyor oluşu çok çeşitli habitatları, yani yaşam alanlarını barındırmasını sağlıyor. Bir yanda çöl, yarı çöl gibi daha çok Orta Doğu, Kuzey Afrika'da görülen bir habitata ev sahipliği yaparken diğer yanda Kafkasya ve Asya özgü ormanları barındırabiliyor. Ve böyle habitat zenginliğinde kuşlar açısından oldukça zengin olmasını sağlıyor. Bir de üzerine önemli göç rotalarını eklediğimiz zaman kuşlar açısından tadından yenmez bir memleket olup çıkıveriyor buralar. İçlerinde cennet kuşlarının güzelliklerini aratmayacak alanlarında var olduğunu söylemek lazım tabii. Son kayıtlarla birlikte Türkiye'de gözlemlenmiş 480 aşkın tür var. Bu listeye en son eklenen biri ise hiç kimsenin görmeyi beklemediği bir tür oldu. Geçtiğimiz Mart ayının ortalarında Samsun Kızılırmak Deltası'ndan herkesi hayrete düşüren bir fotoğraf paylaşıldı. Mustafa Akça isimli bir kuş gözlemcisi deltaya ziyaret sırasında denk gelmişti bu kuşa. Fotoğraftaki kuş öylesine yabancıydı ki sanırım benim gibi ilk görenler şöyle bir durup bu ne yahu demişlerdir. Kısa süre sonra türün olduğu tespit edildi tabi. Sonuç daha da ilginçti. Çünkü bu kuşun bu arada gözükmesi büyük bir sürprizdi. Kuşumuzun adı gri başlı kızkuşu. Normalde Hindistan'dan Japonya'ya kadar dağılım gösteriyor bu kuş. Ve daha önce bu kadar batıda bir kaydı olmamış. Yani bu kuş hem Türkiye için hem de Avrupa için yepyeni bir tür. Bu tip durumlarda hep olduğu gibi haberi alan kuş gözlemcileri rotalarını Kızılırmak Deltası'na çevirdi. Ama kuşu sadece 11 kişi görebildi. Çoktan bambaşka bir yere gitmişti bile.
Gri başlı kız kuşunu Türkiye'ye getiren tam olarak nedir bilemiyoruz ama belli ki yolunu fazla kaybetmişti. Bu güzel haberin şokunu henüz atlatamamışken birkaç gün sonra yeni bir tür kaydı da Hatay'dan geldi. Daha önceleri Orta Doğu'da nadiren gözlemlenen küçük tarlakuşu Türkiye'de ne zaman gözlemlendiği beklenirken Ali Athan tarafından ilk fotoğrafları çekildi. Gri başlı kız kuşu gibi öyle alacalı, dikkat çekici bir kuş değil belki ama varlığı fazlası değerli. Kısacası dünyanın her yerinde her an yepyeni şeyleri keşfediyoruz. Hayal bile edemediğimiz canlıların varlığını görüp hayrete düşüyoruz. Ama maalesef keşif hızımız yok ediş hızımıza yetişemiyor. Bilim insanları her gün henüz keşfedilmeden yok olan canlıların varlığını söylüyor. Henüz yaşadığımız gezegeni doğru dürüst keşfedememişken, onun sırlarını, bize anlattıklarını anlamamışken, aynı havayı soluduğumuz canlıları hiç tanımadan kaybetmişken, sizce de başka gezegenlerde bir yaşam belirtisi aramak biraz çelişkili değil mi?